Ve ilk şampiyonumuz Dark. Seni kutluyoruz Dark. Sen Sportaküs oldun. İlk şampiyonumuzsun. Dark'ı gönülden tebrik edip kutluyoruz. Ve ikinci şampiyonumuz Night. Seni tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz Night.
Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar. Stumble Guys oynamak isteyen, yarışmak isteyen var mı? Şimdi birazdan başlayacak. Yarışma başlayacak. Siz ne yapacaksınız? Siz yarışa katılmak için oyunu yükleyin. Telefonunuza yükleyin. Ya da bilgisayarınıza yükleyin. Ya da tabletinize yükleyin. Merhaba, ben Fati Film. Şimdi Stumble Guys isimli oyuna başlıyorum. Bu arada davetleri reddetmek zorundayım. Üç kere kazan, davet at. Başka türlü davet atmayın. Başka türlü davetleri kabul edemiyorum. Yeni kural bu. Hiç arkadaşım yok. Sıfır arkadaş. Block Dash başlıyor. iki üç el oynadık. Gokraze, Emocan ve T R Sigma beş kazandı. üç elde farklı farklı kişiler kazandı. Ama kuralımız neydi? üç kere kazanmak. Aynı kişinin üç kere kazanması. Bunu başaran biri olabilecek mi acaba? Bunu biraz sonra göreceğiz. Bunu bugün göreceğiz. Kim başarırsa onu kutlayacağız. Ona konfeti patlatacağız. Ona kupa vereceğiz. Bunu başaran kral olacak. Üç kere üst üste kazanan buranın kralı olacak. Buraların ağası olacak. Acaba kim olacak? Bu ağa kim olacak? Şimdi arkadaşlar oyunda kimler var? S G S var. Baldebek Lo var. Jaguar yeni bir isim. Jaguar diye biri var. Jaguar. Knight da gir. Aha şimdi ben öldüm galiba bak. Hop hop hop. Hop. Çık la. Hadi be. Tüh. Tamam. Yeni isimlere bakalım. Aleykümselam Knight. Eski şampiyon Knight geldi. Knight hoş geldin. Yeni kural. Arkadaşlık listemi komple sildim. üç kere kazanan arkadaşlık listeme girmeye hak kazanıyor. Yeni kural bu. Bir de liderler. Liderler direkt e, arkadaşlık listeme giremiyor. O konuyu da değiştirdim. Sadece üç kere kazanan giriyor. Osman diye biri var. Osman S G. Bu Osman dün gelmedi. Evvelsi gün geldi ama. Osman'ı hatırlıyorum. B T Mehmet, Osman, D altı var. D altı, D on altı öldü. Eren V P N var. V P N'ci Eren. Ondan sonra Kod Starwin. Demin iyi oynadı galiba bu çocuk. B T Mehmet var.
C C yedi abi bir dahaki el kazanacağım demiş. Hadi bakalım C C yedi kazan kazan başar bu işi. Janne var. Janne D W. İlk defa görüyorum. Bu ismi ilk defa görüyorum. Sanki iyi oynuyor gibi. Bakalım ölecek mi? Ölüyor mu? Ölüyor mu? Janne ölmedi. Evet, iyi oynuyor. Orada o hareketle kurtulmak her baba yiğidin harcı değil. Janne D W. Bu kimse gelecek vaat ediyor. Buna dikkat edin bak. Janne D W. Buna dikkat edin. Sonra B T Mehmet. Bu da iyi oynuyor. Robot kıyafeti giymiş. B T Mehmet. Sonra Janne Dark Yeta Bla Bla. Eski şampiyon. Eskilerin en iyi oyuncusuydu bu çocuk. Yeta Bla Bla ama artık eski gücünü mü kaybetti ya da gününde mi değil? Belki de Yeta Bla Bla gününde değildir. Normalde Yeta Bla Bla'yı kimse yenemiyordu. Tek başına harikalar yaratıyordu eskiden. Bakalım Emocan, Emocan demin kazandı bu çocuk. Emocan seni tutuyorum. Emocan ikinciye kazanırsa bir hakkı kalacak. Üçüncü, üçüncüyü de kazanıp arkadaş listeme girecek. Evet Tuna yumruk atıyorlar. Oyunda serbest. Yumruk atıyorlar. Bir, bir, ha Emocan öldü, yazık oldu ya. <laughs> Yeta bula bula. O zaman şimdi o kazanacak gibime gelmeye başladı. Yoksa ölüyor bu. Ölüyor bu. Öldü be. Yeta bula bula da öldü. O zaman biri kazandı. Kim kazandı? Bu kim ya? Oo, yeni bir isim. Demin de iyi oynamıştı bu. Code Star Win. D altı Def on altı. Bunu bilmiyorum. İlk defa görüyorum. D altı sen kimsin? Def on altı. Kazanacak mısın? F on altı gibi yüksekten uçup güçlü mü oynayacaksın? Hadi bakalım. Öldü galiba. Yok, kazandı ya. S G S Yonks. Bu da yeni. Dark var. Gokraze Punch Flash. Bu da kazanmadı mı ya? İkinci olmuştu. Yeta Bla Bla bugün hiç kazanamadı. Hiç. Yeta Bla Bla sıfır çekti bugün arkadaşlar. Sıfır. Baldi Beklo. Bu da bugün sıfır çekti. Baldi Beklo önceden iyi oynuyordu. O da gücünü kaybetmiş. O da artık kötü oynuyor. Dark orta seviyelerde. Yani kötü oynamıyor. Dark iyi oynuyor yani. D altı Def on altı. Bu yeni. D altı D. Bu yayın full bu oyunu oyna. Abi bu yayın full bu. Evet öyle yapacağım zaten. Yayınlarda oyun değiştirmiyorum arkadaşlar. Aha Yeta Bula Bula mı kaldı? Deniz, Yeta Bula Bula Deniz iki kişi kaldı. Yeta Bula Bula şeytanın bacağını mı kıracak? Yoksa kıracak mı bu bacağı? Hadi bakalım kır şu bacağı Yeta Bula Bula. Şeytanın bacağını kır. Kır dostum, ölüyor. Ölüyor, biri ölüyor.
Yete Bla Bla kazandı. Yete Bla Bla a, eskisi gibi kazandı mı acaba? Evet. Şeytanın bacağını kırdı. Yeta Bla Bla eskiden, eskiden olduğu gibi yeniden kazandı ama bir kere kazanma yetmiyor. Yeni kural üç kere kazanan potaya girer. Lazer Tracer. Bu oyun lazerli, daha zor bir oyun. P U B G Reis girememiş. Üzgünüm P U B G Reis, sizlerin girmesi için kuralları değiştirdim. Esneklik yaptım. E, liderleri kaldırdım. Ama ne yapayım ben, daha başka ne yapabilirim dostum? Hadi yedi kişi kaldı. Son yedi kişi. Dayan biraz. Kerem Baba dayansana. Can Tuna. Ondan sonra K R T oyuncu var. Kerem Baba saldırıyor. Mücadeleyi bırakmıyor. Kerem Baba. K K Kerem Baba e, çok hırslı bir şekilde oynuyor. Mertcan abinin de adı Les Hydra'ymış. Oyunda, o oyunda değil herhalde ama. Evet, oyunda mı yoksa? Kerem Baba, K R T oyuncu, Just. Hadi Kerem Baba, son iki kişi kaldı. Kerem Baba, sakın öleyim öleyim deme. Hadi aslansın Kerem Baba, yürü be, kim tutar seni be? Yalnız lazerlere bak, bu ne kardeşim, bu kadar lazer nereden geliyor ya? Kerem Baba öldü. Yeni şampiyon çıkacak. Yeni kazanan daha doğrusu. D C Just mı? O da öldü. Kim kazandı? O çocuk kazandı. Adı neydi? Şimdi yazıyorum. D C Just kazandı. Abi ben şimdi geliyorum, kazanacağım. Adım Ege kırk bir. Ege kırk bir elli iki. Gel dostum kazan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel kazan. Kazan dostum. Başlıyor. E, Osman. Osman S G. Bu çocuk da oynuyor. Mücadeleyi bırakmıyor. Gelecek vaat ediyor Osman. Osman da ileride kazanabilir. Deniz V P N. Burada bir önceki oyunda bak bu son tura kadar gelmiş. Aferin Deniz. Ondan sonra Yus M L K altı. Bunu tanımıyorum. D C Just. Vay Just. sıfır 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 bir. Bir önceki kazanan. Gene mi kazanacak acaba? Yete Bla Bla da kazanabilir. İkisi de mücadele ediyor. İkisinden biri kazanırsa ikinciyi alacak. İkinci kazananı alacak. Dark. Dark da orada D C Last çok iyi mücadele ediyor. D C Last sıfır sıfır bir diyor ki ben ah öldü be çocuk öldü ya. Yete Bla Bla kaldı. Dark var. O zaman kim kazansın? Bunların içinde sadece ismi olan Yete Bla Bla var tabii ki. Hadi Yete Bla Bla. Göster kendini. Yete Bla Bla kazanacak mısın? Yete Bla Bla kazanırsa ne olacak biliyor musun? İki olacak. İkiyi alacak.
Aa, lazer değmedi mi? Orada değer gibi oldu ama. Vay be, ballısın Yeta. Bugün çok iyi. Şansın döndü. Yeta Bula Bula'nın şansı döndü galiba. Ah be, öldü ya. Son anda öldü çocuk ya. Dark kazandı. Dark gene ısınma turlarından sonra adını yazdırdı. Eski şampiyonum Dark. Kendisi YouTube'dan da beni takip ediyor. Sağ olsun. YouTube kanalımda bana mesajlar atıyor arada. Dark kazandı. Dark. Dark, seni tebrik ediyorum dostum. Mert kazandı. Yeni bir isim. Vay, bu kim? T P büyük harflerle Mert tiresi de var. Tebrik ederim. T. Hazır mısınız arkadaşlar? Bakın sağ üst köşede benim sürüm yazıyor. Oyuna giremeyen arkadaşlar. Sağ üst köşeye bakın. Sürüm sıfır nokta elli altı. Sunucum da yazıyor. Flex mi kazanacak? Yoksa Zenit mi? Rain mi? Free mi? Göreceğiz. Az sonra. Kim kazanacak? Az sonra göreceğiz. Flex, Flex, Flex. Çok iyi oynuyorsun Flex. Böyle devam. Sakın havaya girme. Flex, rakiplerini küçümseme Flex. Oyna Flex. Ah, kazandı. Flex kazandı. Yok, kazanamadı. Bir kişi daha var. Heh, şimdi kazandı. Evet. Flex kazandı. Biliyorum. Gördünüz mü? Nereden biliyorum? Çünkü eskiden de kazanıyordu. Şimdi burada kazananlardan kim var? Bakalım. B T Mehmet yok. Emre Baba bu yeni. Gokraze. Hadi Gokraze ya. Bir ke-, iki kere daha kazanacaksın dostum ya. Bak gene öldü ya. Gokraze bugün ölüyorsun dostum sen hep. Bugün var ya, bugün çocuklar bir Dark iyi oynuyor. Dark o da bitiremedi ama bir el kazandı. Bakalım Dark kazanabilecek mi? Dark, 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 Dark. Hadi dostum Dark ikinciyi kazan Dark. Dark kazanabilecek mi? Dark çok iyi. Evet, Dark çok iyi. Dark, biz Dark iyi oyuncu biliyorum ama Zilen de iyi oyuncu. Ben Zilen'i de biliyorum. Bak Zilen kazandı. Gördün mü? Zilen X D D. Zilen kazandı. Zilen. Z Y L X D D. Zilen girememiş ya. Zilen, Zilen. Ha, en son girmiş be. Aferin sana Zilen. Ha, Efe Samur sunucun Asya mıymış? E, T R yapacaktın. Başlatıyorum, hadi bakalım. Başlattım. Zilen, Dark, bunlardan biri kazansın, ikinciyi alır. Sonra üçüncüyü, bugün biri üç alsın ya. Bir kişi ya, bir arkadaşım olsun. Bir arkadaşım bile yok. Anlıyor musun? Hadi gülümse. Tut ki karnım acıktı.
Bir arkadaşım bile yok. Anlıyor musun? Hadi gülümse. Abi cebelleşiyorum, bana da baksana. Roblox delisi. Bakayım sana da. Sen adını söyle bana. Abi Stumble Guys adam akıllı bilen kitleye denk gelsen üç yüz dört yüz. Yapma ya. He. Roblox kim kazandı? T yedi Lightning. Yazalım adını. Bu da yeni biri ha. Hotwell Hustle oynuyoruz. Hadi bakalım. Kim kazanacak görelim. O üç yüz seksen sekiz beş yüz kırk dokuz. Oda kodu bu. Hemen yazın çabuk. Gelen gelsin. Oda zaten iyice azaldı. elli kişiye düştük. Daha rahat girersiniz işte. Bakın giden gidiyor haritalardan dolayı. Böylece sizler sabredenler daha kolay girer. Yarına arkadaşlık listeme belki de girersiniz. <clears throat> Night girdi. Bakalım. Kimler var? Kerem var. Dark var. Dark, hadi Dark. Hadi Dark. Haydi Dark. Haydi Dark. Yağız da var. Başlattım. Bak arabaya başladık. Araba çok güzel, eğlenceli. Arabalarla yarışıyoruz. Araba kullanıyoruz. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Bak ah. Oo, Kerem çekil önümden. Kerem arkandayım Berat. Berat Ali. Ahmet. Berat Ali elli dört. Durma Buba. Durma Buba da girmiş. Arkanızdayım. Evet. Ahmet Z T R K. Aha. Hak kazandım mı? Elendim galiba. Elendim. Olsun. Sağlık olsun. Evet. Dark kazanmış. Dark. Gördünüz mü? Bakın. Aferin Dark. üç oldu değil mi? Evet. Dark üç oldu. Dark, Dark, Dark. Şuna bir arkadaşlık atsana Dark. Dark kabul edeyim. üç kere kazandın ya. Arkadaş listeme girmeye hak kazandın. Bir dakika arkadaşlar. Dark'ı bekliyorum. Kodu üç kere söylüyorum ben zaten. Heh. Ve yeni şampiyonumuz Dark. Evet arkadaşlar, yeni şampiyonumuz Dark'ı kutluyoruz. Tebrikler. üç oyun birden kazanan Dark kupayı aldı ve kendisi arkadaşlık listemize girmeye hak kazandı. Evet, şimdi oyuna döndüm. Tamam mı? Dark'ı kutladık. Dark yeni arkadaşım. Evet arkadaşlar, şimdi ne oynuyoruz? Farklı bir oyunla karşınızdayım. Ben Fati Film. Ne yapıyoruz? Birbirimizi öldürmeye mi çalışıyoruz? Değişik bir oyun oynuyoruz. Bakalım kim kazanacak? Yekta T R altmış bir. Arkandayım Yekta. Gel buraya, vuracağım seni Yekta. Yekta ah, o beni vurdu ya. Aşağı düştüm, öldüm mü? Aha yok, ölmedim.
Evet arkadaşlar, değişik bir oyunda karşınızdayız. Şu anda pek tutulmayan, herkesin pek sevmediği değişik bir oyun oynuyoruz. Bakın seke seke oraya, oradan oraya gidiyorum. Knight kazandı. Knight altı T Z. Knight'ın ikinci kazanışı bugün. Knight çarpı iki. Başlattım. Evet, başladım. Bakalım ne çıkacak şansımıza, bahtımıza. Bir tur. Evet, başladık. Hadi Hot Wheels Hustle. Şimdi araba yarışına katılacağım. Başladı araba yarışı. Mutsuz Be Aga'nın peşindeyim. Mutsuz Be Aga ile beraber ve eğlendim. Araba yarışında eğlendim. Çünkü en sona kaldım. Bakalım Knight kazandı. Araba yarışını da Knight kazandı. Ve Knight altı T Z, Knight altı T Z üçüncü kere kazandı. Kendisi üçledi. Evet, yeni şampiyonumuzun adı Knight altı T Z. Tebrikler Knight. üç oyun birden kazandın. Knight altı T Z kazandı. O artık bir şampiyon. üç oyun birden kazandı. Ve kendisi şampiyon olmaya hak kazandı. Knight altı bu işi bitirdi. Bravo. Tebrikler Knight altı T Z. Y B Ghost var. Bu kim? Bu e, Caner. E, Caner yeni bir isim. Caner var. Oynuyoruz. Yusuf var. Yeni isimler var. Elemanlar azaldı. E, insanlar azaldı. Yeni elemanlar, yeni isimler gelmeye başladı arkadaşlar. Şimdi Kaka var. Kaka. Kakashi. Kakashi var. Dark, Luzi, Yusuf, Q bir, Bahoz, Caner, Kakashi. Bunlar kaldı sadece. Yusuf mu? Q bir mi? Caner mi? Dark mı? Dark zaten şampiyonlar şampiyonu. Dark bir Spartaküs. Dark kazanır yani. Kazanmasa da önemli değil. Dark zaten üç kere kazanmış, listeye girmiş bir isim. Luzi var. Bu Luzi başka Luzi herhalde. Öbür Luzi hep kazanıyordu çünkü. Bu Luzi'yi tanımıyoruz. İsim benzerliği var. Caner D F C öldü galiba. Q bir Bahoz. Bu ismi de biliyorum. Bu da iyi oynuyor. Ama bugün şansı yok. Yusuf iyi oynuyor ha. Bakalım Dark kazanabilecek mi? Yusuf'a bak ne güzel oynuyor be. Aferin be. Yusuf, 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 Yusuf. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Hadi Yusuf. Eyvallah siyah beyaz aşk. Sen de seviliyorsun dostum.
Evet, Dark kazandı galiba arkadaşlar. Şampiyonlar şampiyonu şampiyonluğunu perçinledi. Gene kazandı, gene kazandı, hep kazandı. Bu ne ya? Biri şu çocuğu yensin artık. Birisi şu Dark'a dur desin. Hep mi Dark kazanacak? Bu Dark her zaman mı kazanacak arkadaşlar? Biri önüne geçsin artık. Yeni bir kazanan istiyoruz. Yeni bir kazanan bekliyoruz ve bay bay diyoruz. Ben... Evet, bir oyunun daha sonuna geldik. Başka bir oyunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.